Merhabalar, ben uzman psikolojik danışman Zuhal Akıntı Bingöl. 2011 yılında Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Sonrasında çeşitli okullarda çalıştım ve özel danışma merkezlerinde psikoterapi hizmeti yürüttüm. Özellikle üniversite döneminde aldığım terapi benim biraz daha böyle psikoterapi yolculuğumu başlatan bir süreç oldu. Orada hem kendi sürecimi gözlemlemem hem de terapinin üzerimdeki etkisini görmem biraz bu alana yönlenmeme sebep oldu. Psikodrama ağırlıklı bir grup çalışmasına katılmıştım. Orada psikodramanın etkisini görmek beni psikodrama eğitimine yönlendirdi. Öncelikle sürecime öyle başladım. Daha sonrasında EMDR eğitimi aldım. Biraz travmatik olaylarla çalışabileceğim bir alet çantası gibiydi. Ve bir projede özellikle mülteci gruplarla travmanın sağaltımı konusunda destek çalışması yürüttüm. Daha sonra dinamik psikoterapi eğitimi, kişilik ve kişilik bozuklukları eğitimi aldım. Bu eğitimin bana hem teorik anlamda hem de teoriyi biraz pratikle birleştirme anlamında katkı sunduğunu düşünüyorum. Yaklaşık 5 yıldır özel danışmanlık merkezlerinde psikoterapi hizmeti yürütüyorum.